Merhaba arkadaşlar, ben Kiraz. Bugün sizlerle mutfağa giriyoruz. Çok basit bir tavuk atıştırmalık yapacağız. Malzemelerimiz tavuk fileto. İsterseniz tabii farklı bir tavuk ürünü de kullanabilirsiniz. Ama yağsız olması tabii ki tercihimiz. Mayonez ve baharatlı cips. Öncelikle tavuklarımızı irili ufaklı doğruyoruz. Çok nizami yapmanıza gerek yok. Çok kalın olmamalı. Rahat bir şekilde pişebilmesi için tabii ki. Daha sonra ben küçük el blenderlarından kullandım ama siz kendiniz makinenizi de kullanabilirsiniz. Cipslerimizi un kıvamından biraz daha pütürlü olacak şekilde inceltiyoruz. Parçalara ayırıyoruz makine yardımıyla. Cips baharatını hazırladıktan sonra tavuklarımızı derin bir kaba alıp üstüne göz kararı mayonez ilave ediyoruz. Yine istediğiniz mayonezi tabii ki kullanabilirsiniz. Çok fazla mayonezi abartmamak lazım. Sadece kaplayacak şekilde yapmanız ve tat verecek şekilde yapmanız yeterlidir. Tavukları birkaç dakika mayonezle beraber bekletirseniz daha lezzetli oluyor. Yaklaşık beş dakika yeterlidir. Daha sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine mayonezli tavukları bu hazırlamış olduğumuz cips harcına her yerini kaplayacak şekilde batırdıktan sonra diziyoruz. Önceden yüz seksen iki yüz derecelik ısıtılmış olan fırına hazırlamış olduğumuz tepsimizi koyuyoruz. on beş yirmi dakika içinde tavuklarımız hazır oluyor. İstediğiniz herhangi bir sosla da servis yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.